Bayramlar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Yemeği yanında yapıyor.
Gayet güzel kokular geliyor.
Ne demek, buyurun ikram edelim.
Biraz gezelim ondan sonra.
Tamam, tamam.
Allah kolaylık versin. Kayıt mı? Anons yapın. Kaç kişi var? İyi.
Merhabalar. İyi bayramlar. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Ben sonra Gerçekten dağlı yoğurtları Karaca Kılavuzumuzu tüm Tekirdağ'da, hatta Marmara'da çok iyi şekilde temsil ediyor. Bugünkü ev sahipliğinden dolayı onlara da şükranlarımı sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, belediyeler elbette yol yapar. Elbette vatandaşın ihtiyaçlarını karşılayabilecek sosyal tesisler ve benzeri birçok işlerden sorumludur. Ama aslı olan bir işi daha var. Kendi bölgesinin değerlerini ön plana çıkartabilecek organizasyonları yapmak ve tanıtmakla yükümlüdür. Ki Karaca Kılavuz bizim şehrimizde öncelikle bana yıllardır hep sahip çıkmıştır. Ama özelliği, o güzel insanların büyük bir güzel özelliği var, onu da anlatmam gerekiyor. Karaca Kılavuz'da hem dokumalarıyla hem de keşkeğiyle dünya üzerinde artık ses getirebilecek boyuta taşıyabileceğimiz çalışmaları imza atmamız gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili de biz üstümüze düşen görevi yapalım dedik ve göreve gelir gelmez ilkini 2019 yılında Karaca Kılavuz Keşkek Şenliği'ni organize ettik. Biliyorsunuz 2020'de pandemiyle büyük bir imtihan geçirdi. Bütün dünya, sadece Türkiye, Süleymanpaşa, Tekirdağ değil, tüm dünyada pandemiyle ilgili sorunlar yaşadık, yapamadık. Allah nasip etti, bu yıl ikincisini, yani 2021 yılında ikincisini organize ettik. Daha önce benim üzerinde çok hakkı olan, kurucu il başkanlığımızı da yapan, benim de siyasette aslında gerçekten bana üzerinde emeği olan Ahmet abi bir nasihatı vardı. Ahmet Kambur abimiz, onu tanıyorsunuzdur. Ona da bir alkış alayım. Çok hakkı vardır bu şehre. Oğlum sadece yol yapmakla olmaz, şehri tanıtabilecek organizasyonlar da yapman lazım demişti. İşte bu organizasyonda onun bize verdiği nasihatlardan bir tanesiydi. İnşallah Bunu büyüterek sadece Süleymanpaşa'da Karacakılavuz Mahallesi'nde değil, Feredanlı'da, İğnecik'te, Kiraz Festivali'nde inşallah önümüzdeki yıl çok daha fazla, daha büyüğünü ki ilkini biz yaptığımızda 2 milyon insanımızı ağırlamıştık bu Tekirdağ'da. İnşallah önümüzdeki yıl hedefimiz 2,5 milyon insan ağırlamak. Hem esnafımızın kalkınmasına hem şehrimizin tanıtılmasına fayda getirecek bir organizasyon olsun istiyoruz. Bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Özellikle Sabri Başkan'a, Gökhan kardeşime, bütün meclis üyelerime şükranlarımı sunuyorum. Karacakulavuz'da yaşamayan ama Süleymanpaşa'da Karacakulavuz'un ismini duymayan bazı hemşehrilerimiz vardı. Ben şurada küçük bir bilgilendirme yapayım. Karacakılavuz insanı tüm Trakya'da en çalışkan, özellikle kadınları, en çalışkan insanlarıdır. Güler yüzlüdür, samimidir, merttir. O yüzden Karacakulavuz'da sizleri ağırlamak, onlar adına ben gurur duyuyorum. Onlar adına da tekrardan hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. 2 gün boyunca 7'den 70'e herkesin eğlenebileceği, herkesin kendine vakit ayırabileceği, kendinden bir şeyler görebileceği organizasyon olacak. Gördüğünüz gibi sağlı sollu çadırlarımız var. Bu çadırlarda da bizim güler yüzlü esnaflarımız var. Hemen hemen her şeyi görebilirsiniz. Özellikle kadınlarımızın ürettiği kendi el ürünü hem dikiş nakış hem de gıda ürünlerini bulabilirsiniz. Karacakulavuz'da yok yok, şenlikte yok yok. O yüzden hayırlı olsun, uğurlu olsun, her şey gönlünüzce olsun. Sadece bir şey daha söyleyeyim, bitireyim. Ne olur mümkün olduğu kadar mesafe konusuna dikkat edelim. Maskeyi de mümkün olduğu kadar kullanalım. Biliyorsunuz rakamlarda ufak ufak artışlar var. Şenliğimizi böyle acele etmeyelim. Mümkün olduğu kadar mesafeye uymaya çalışalım diyorum. Tekrardan geldiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sizlerle birlikte yaşamaktan, sizlerle birlikte aynı havayı solumaktan gurur duyuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyor, Allah'a emanet ediyorum.
Tabii dokumalarda da biraz önce kültür müdürümüz de söylediler bize. İnşallah somut olmayan kültür varlıklarından bir tanesi de olacak bu bölge. Keşkek şenliğimiz artık geleneksel hale gelmiş. İkincisi bu sene yapılıyor. Biliyorsunuz çok zor bir dönemden geçtik. Hem ülke olarak hem dünya olarak. Bizler Trakyalılar olarak şenlikleri, panayırları çok severiz ama 2 senedir bu Covid-19 sebebiyle epey uzak kaldık. İnşallah bundan sonra daha sağlıklı günlere, daha eğlenceli günlere kavuşacağız.
Süleymanpaşa Belediye'miz yalnızca şehrimize hizmet ederken yol yapmakla kalmıyor. Bunun yanı sıra sosyal alanlar için bugüne kadar yaptığı çalışmalarla da örnek teşkil edecek hizmetler veriyor.
Ve bunun yanı sıra bugün içinde bulunduğumuz, biliyorsunuz ki bu özel günde Kurban Bayramı'nda burada hep birlikteyiz. İşte bu Kurban Bayramı'nın sonuncu günü, son gününde sosyal faaliyet çalışması olarak hem tarihi hem geleneksel ve kültürümüzü yaşatmak adına düzenlenmiş olan Keşkek Festivalimizin ikincisini kutlarken bu vesileyle de tüm hemşerilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Kimileri kaldı, kimileri geçti, boşa didindi, yanlışı doğrusu var, konuşuluyor hala. Sana bana kalmaz her şey fani, herkese tonla, bize ise koklatıyor şu yalan dünyada. Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yani.
Belediyemizin hediyesi. Başkan Bey adına size takdim ediyorum. Tebrik ediyoruz, tebrik ediyorum. Mikrofonu bulmuşken birkaç şey söyleyebilir miyim? Müsaade eder misin? Evet. Çok, çok teşekkür ediyorum. Bu akşam uzun süreden beri, bu pandeminin sıkıntı yaptığı dönemden beri hepimiz malum zor günler geçirdik. Zor zamanlar geçirdik ama inşallah yavaş yavaş hallolacak. Aşılama konusundaki gayretlerinizin devamını diliyoruz. Mikrofonu ele geçirince hemen böyle tavsiyelere de başlıyoruz. Kusuruma bakmasınlar ama özellikle gençlerimize seslenmek istiyorum. Anne babasını sevenler, anne babasını çok sevenler bir el kaldırabilir mi? Bak neredeyse herkes el kaldırdı. Hepinizi çok seviyoruz. Anne babalarınızı da çok seviyoruz. Eğer büyüklerinizi çok seviyorsanız ne olur aman dikkat edin. Vaka sayılarında ufak bir artış başladı. O yüzden şu sosyal mesafe kuralına, maske takmaya, temizliğe, hijyene biraz daha dikkat edelim, olur mu?
Üçüncü yarışmacımız Merve Meriç.
Şöyle bir karıştırayım altlardan. Hiç beyefendi yok mu ya? Hanımlar kapışacak galiba.
Çıkar mı? Muhakkak çıkar be.
Vallahi çıkmadı. Derya Gözgör. Karaca Kılavuz'da yoğurdu hanımlar seviyor galiba. Karnınız aç. Yoğurdu seviyorsunuz. O zaman efendim yavaş yavaş yerlerinizi alıyoruz hepinize.
Hemen aşağı geliyorum ben.
Kaşıkları elimize alıyoruz. Kemal yanınıza geliyor. Evet, herkes kaşığını eline alsın. Hazırlansın. Üçten geriye sayacağım ve startı vereceğim sevgili arkadaşlar. Kemal hazır mısın? Vaktimiz mi var? Başlamayacağız mı? Aa. Kemal, o zaman mikrofonu sana devrediyorum.
Şöyle bir, hoş geldin enişte. Nerede o? Benim koca aga nerede be? Ha burada. İddialıyız galiba enişte.
Ya Kemal. Trakya'da babanın oğlu Kemal ise Karaca Kılavuz'da da Ahmet oğlu Ahmet Küp.
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Gördün mü? Güzel bir taraftar kitlem var. Taraftarı üzme bence.
Diyorsun.
Yani ben senden bir performans bekliyorum.
Bitirene kadar. Şifreyi aldım Kemal, tamam.
Bitirene kadar 10 dakika yarışmamız 10 dakika sürecek. 10 dakika içerisinde 10 dakika içerisinde bitiren olursa eğer el kaldırsın. Boğulmadan bitirebilirsiniz. El kaldırın. Baktın gidiyorsun gene el kaldır, ben yardımcı olurum. 10 dakika sonunda süre zarfında bitiren olmazsa tartıma geçeceğiz. Hakemlerimiz burada, şahitlerimiz burada. Tartım yapacağız. Birinciyi, ikinciyi ve üçüncüyü belirleyeceğiz arkadaşlar. Birinciye gram altın, ikinciye yarım gram, üçüncüye çeyrek gram.
Maksat yoğurt yemek zaten.
Ben dağlı yoğurtları sponsor, ben kendimle dağlı olduğuma dağlılar yoğurdu sever. Tabii. Kaşık şartı var mı? Abla ben içerek içeceğim diyor 2 kilo.
Aynen. Elle melle.
Keşke tepsiye yapsaydık daha eğlenceli olurdu. Bence.
Altını da içine koyardık.
Tabii.
Her türlü yiyebiliriz.
Vallahi ne diyelim, full kontak serbest mi diyelim? Kaşıkla mı? Sadece kaşık şartı var mı? Tabii şimdi bir de tartım yapacağız o. Dışarı taşanlar da tartıma dahil olamaz o zaman. Olmaz, kaşıkla yiyeceğiz o zaman. Hazır mıyız? Yalnız alkış biraz zayıf geldi be. Bu Karaca Kılavuz arkadaşlarım biraz daha be, biraz daha hadi bakalım.
Sayıyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız? 3, 2, 1, başla.
Çek anana çek çek de çek babana, al sana Makedonya. Çek tulumbayı, çek çek çek, sür kremini, sür sür sür, yap nispetini, yap yap yap. Çek tulumbayı, çek çek çek. Benim adam tulumbacı, canım adam tulumbacı.
Enişte gidiyor. Geçecek mi?
Çekmiş yine agalayı, yakmış yine bu şalayı.
Vallahi kafa kafaya gidiyor.
Mahallenin dilinde bizim tulumbacı.
Enişte sol şeride yaktı sinyali. Soldan gidiyor.
Mahallenin dilinde bizim tulumbacı.
Evet, hızlanalım, hızlanalım.
Şimdi çek tulumbayı, çek çek çek, sür kremini, sür sür sür, yap nispetini, yap yap yap. Çek tulumbayı, çek çek çek.
Hadi enişte, hadi enişte.
Dayı dayı, tulumbacı dayı dayı.
Abi ben içsem o kadar çabuk içemem onu.
Çek tulumbayı, çek çek çek, sür kremini, sür sür sür, yap nispetini, yap yap yap.
Hadi, hadi, hadi. Hızlandır.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Benim adam tulumbacı, canım adam.
Oo, burası da iyi gidiyor. Evet. Hop, hop. Evet, siz devam edin arkadaşlar.
Yine bu şalayı. Mahallenin dilinde bizim tulumbacı dayı. Mahallenin dilinde bizim tulumbacı dayı.
Tamam, burası da 2.
Şimdi çek tulumbayı.
Hadi, hadi, üçüncüyü bekliyoruz. Üçüncü geliyor mu? Hadi enişte. 3. Tamamdır. Tamamdır. Vallahi kaçırdın koca aga. Vallahi.
Kıskanmayın.
Ben ne dedim sana? İthal olarak gelip yeneceğim dedim.
Vallahi helal olsun. İçmeye kalksam ben o kadar çabuk içemem. Tamam. Vallahi.
Yok benim.
Vallahi agam çok hızlı çıktı. Helal olsun. Yoğuşmalı kombi gibi. Labur lubur, labur lubur, labur lubur ne varsa gitti.
Fesatlar bizi, cebimde para çok.
Şimdi ilk şu müziği bir kesebilir miyiz? Şimdi tüm yarışmacı arkadaşlarımız için bir alkış alabilir miyim ben sizden? Vallahi çatırtı koptu. Çok baş başa mücadele geçti. 1, 2, 3 arka arkaya geldi. Helal olsun be. Son anda bir atak yaptın, yetiştin yani. Bir dahaki sefer artık seneye. Birinci, ikinci ve üçüncü olan arkadaşlarımız belli. Hakemlerimiz burada. Şimdi Cüneyt Başkanımızı davet ediyorum. Ödülleri vermek için. Böyle alayım.
Ahmet, karizmayı çizdirdin. Ne oldu canım?
Ben dedim çok hızlı geliyor ama.
Ha? Ne oldu? Ha?
Ben karizmayı çizdirmedim. Ben misafirlere öncelik tanıdım.
Ha, adamsın. Ahmet diyor ki karizmayı çizdirmedim, misafirlere ayıp olmasın diye dedim diyor. Yine Karaca kılavuzluluk centilmenliğini gösterdi diyelim. Hadi öyle olsun.
Harbiden yemiş ya.
Yemiş mi? Helal olsun. Vallahi bir ara ben de yesem mi diye düşünmedim mi? Nasıl yediler bilmiyorum ya. Evet, üçüncüyü de alalım.
Üçüncü benim galiba.
İkinciyi mi alıyoruz?
İkinci kardeşimiz.
Murat abi ben bu işi yapacağım dedin, yaptım vallahi. Helal olsun.
Vallahi ben birinci olacağım dedi, oldu.
Ben her söylediğimi yapmıyor muyum babacığım?
Adamsın. Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz. Büyük bir alkış alalım. Dur bir dakika, bir şey söyleyeyim. Nasıl buldun Karaca Kılavuz doğal yoğurdunu?
Sizin etkiniz var.
Var mı? Karaca Kılavuz'un sütü de farklı, yoğurdu da farklı. Bak ben söyleyeyim sana. Eyvallah. Hayırlı olsun. Bir alkış alalım. Tebrik ediyoruz.
Derdim kederim yok benim, kıskanmayın ortaklarım. Sizi aleme rezil ederim. Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi.
Başkanım, alırken
Cebimde para çok, vallahi fena ezerim sizi. Altınlar Bizi kıskanmayın fesatlar sizi. Kocamda para çok, vallahi sıraya dizer sizi.
Şöyle diğer yarışmacıları da alalım. Bir hatıra fotoğrafı çekelim hep beraber. Hadi gelin.
Gel bakalım.
Al yanına, al yoğurdu yanına.
Ben seninle yarışmak isterim bir dahaki sefere. Aa, ben nenemden çok dayak yedim. Çiğ yoğurt.
Hadi. Allah.
Sizde ne var? Haydi söyle. Evet, şimdi geliyor. Çek vurmayı. Çek arabanı. Sürtürü beni.
Akşama içecek atarları. Yapar yapar çalımları, içecek yine zararları. Benim adam kurulmacı, akşama içecek atarları.